Herkese yeniden merhaba. Ben Burçak. Markamı Büyütüyorum yolculuğunda sizinle bir seriye başladık ve bugün o serinin ikinci günü. Dün bir karar verdik. Artık ofise daha erken gelip güne güzel bir kahvaltı ile burada başlıyoruz. Çünkü erken kalkmak, erken yol almak bizi hedeflerimize daha yakınlaştıracak. Bu sabah toplantımızla güne başladık. İş geliştirme, yeni hedefler, planlar derken zaman nasıl geçtiğini anlamadık. Öğleden sonra eski ofise geçmek için hazırlandım ve oraya doğru yola çıktım. Bir tane de boş koli vardı, onu aldım. Mutfak eşyalarım kalmıştı, onları toplamaya geçiyorum. Aslında eski ofise girdiğimde biraz duygulandım çünkü daha 6 ay bile dolmadı. Bu ofis tutmak için gerçekten çok uğraşmıştık ve ilk girdiğimizde o kadar beğenmiştik ve o kadar kocaman gelmişti ki bize. O 6 ay bizim için öyle hızlı geçti ki işlerimiz beklediğimizden çok daha hızlı büyüdü ve artık o çok severek tuttuğumuz o kocaman ofis bize yetmez oldu. Bugün taşınmak ayrılık gibi değil de büyük bir başarının, emeğimizin, büyümemizin somut bir adımı gibiydi bizim için. Bu his gerçekten anlatılmaz, sadece yaşanır. Ve şunu anladım ki bir şeyi çok severek ve inanarak yaparsanız başarı düşündüğünüzden çok daha hızlı geliyor.